Osman. Şükür ki sağ salim gördü seni gözlerim.
Benim gülüşü güzelim. Gül yüzü sevdiğim. Güneşim.
İçim içimi yedi. Anlat hele. Neler olur böyle Osman?
Sofya yılan hak ettiği yerdedir. Alişar'ın zindanında. Kefere bir vakit sizden uzak duracaktır. Lakin bu ne kadar sürer bilmem. Yine de uyanık olmak lazım. Alişar yanar dönerdir, ona güvenilmez.
Cibilliyetsizliği her halinden bellidir. Güvenmeyiz. Merak etmeyiz.
Senin yüreğini sıkan nedir Bala? Yesin hele.
Biz sabırla hemhal olurken başka talibim çıkarsa, babam uygun görürse korkarım Osman.
Senin ismin yüreğime mühürlenmiş Bala. Ne başkasına meylederim, ne de seni başkasına yar ederim. Korkmayasın.